Bize diyorlar ki varsayalım, sen öyle bir yerde uyanacaksın ki burayı hiç hatırlamayacaksın. Hayata geleceksin. Zaman içerisinde şuurun kendine gelecek. Peki ben bulunduğum yerde Rabbimi bilebilecek miyim? Çünkü ona karşı saygılı olup olmamak hususunda sınanacağım bir yere gönderiliyorum. Sende öyle bir potansiyel var edilecek ki Rabbini kesinlikle bileceksin. Bu o zaman sorun yok. Burayı hatırlamasan da olur. Diyorlar ki üstüne bir de oraya bu bilgi zaten gelecek. O zaman niye yapmayayım ki? Yaradanıma o süreçte saygılı olurum, saygı üzere yaşarım ve çıkar yine buraya gelirim. Cevap şu, çeldiriciler var süreçte. Birdenbire uyandığımız bu süreçte hep varmışız ve hep kalacakmış zehabına kapılmamız. Bu gerçeği iyi bilmene rağmen yok saymak ve kendini gevşekliğe, duyarsızlığa bırakmak hoş gelecek. Bu heva ve heves ve arzular süreci genel manada değerlendirmekten körleştirebilir mi? Tek cevabı var bunun. Kendisi isterse evet. İşte irade dediğimiz şey bu.